Değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, aşkla, muhabbetle hayatımıza devam ediyoruz. Aha işte bir Recep ayı daha geldi. Aha işte bir Recep ayında daha birlikteyiz. Allah Azze ve Celle'nin aylarından bir tanesi olan Recep ayına diğer bir tabirle de sağır da denir. Ne için denir sağır? Bu ayın bereketi hürmetine bu ayda işlenen günah ve hataları manen bu ay duymamakta, müminlerin sadece ibadet ve maneviyatlarına şahitlik etmektedir. Dolayısıyla bu ayda günah ne kadar az işlersek, ne kadar az hata yaparsak, ne kadar az hayatımızın o Recep ayı içerisinde o bir aylık dönemde ne kadar az kötüye, yanlışa dönersek o kadar değerli olacaktır. Çünkü o ayda zaten hataları asgariye indiriyor. O ayda zaten günahlar en asgariye iniyor. O açılan alana ise ibadetler, yani namazlar, zikirler, tesbihler, sadakalar ve daha da önemlisi Allah'a olan muhabbet doluyor. Allah'a olan muhabbet çoğalınca hiç günah işlenir mi? Hiç insan sevdiğini üzer mi değerli gönüldaşlarım? Hiç Allah'ım ben seni çok seviyorum ama bir yandan da üzüyorum ya ben seni takmıyorum diyebilir mi değerli gönüldaşlarım? Hiç unutmam, bir yaşlı amcaya varmıştım ben. Böyle o günde Recep ayı başlıyordu. Yanına gittim. Dedim ki amcacığım selamu aleyküm. Aleyküm selam dedi. Baş göz üstüne. Nitekim böyle konuştuktan sonra dedim ki amca bu seneki Recep ayı hakkında ne düşünürsün? Ne dersin dedim. Şöyle bir geriye doğru yaslandı. Bayağı bir yaşlı bir amcamızdı. Eğer vefat ettiyse Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Hayattaysa Allah ona sıhhat afiyet nasip eylesin diyelim. Dedi ki Recep ayına Recm denir. Yani buna göre müminlerin eziyet ve zahmet vermemesi için şeytanlar bu ayda taşlanır. Kovulup uzaklaştırılır. Recep kelimesindeki R Allah'ın rahmetine, C Allah'ın cömertliğine ve B ise Allah'ın birliğine, iyilik ve ihsanına işaret eder. Evladım, Recep ayı o kadar değerli ve güzeldir ki Hicri ayların yedincisi ve Ramazan'ından 2 ay öncesidir. Fazileti bakımından ayrı ayrı yeri vardır. Fazileti bakımından Regaib ve Miraç kandillerini içerisinde bulundurur ve ne yapar? Mübarek geceleri içinde bulundurması faziletini daha da yükseltir. Evladım, Regaib kandilinin ne olduğunu bilir misin diye bana sordu. Amca biliyoruz ama sen anlat dedim bana. Peki miracın ne olduğunu biliyor musun diye sordu bana. Dedim amca ben biliyorum ama gene de sen anlat, bir dinleyelim senden dedim. Nitekim amcamız Recep ayına devam etti. Onları sordu bana, cevaplarını vermedi. Devam etti. Recep ayı üç aylar olarak bilinen mübarek bir mevsimin ilk ayıdır. Bu aylara çok sevaplı ibadet ayları denir. Hasene neydi değerli gönüldaşlarım? Hasene. Bir güzellik değil mi? Bir ibadet yani. Mesela şunu bir insana hediye edersin, bir hasene işlemiş olursun. İşte bir insana bir bardak su verirsiniz, bir hasene işlemiş olursunuz. İşte bir insan bir saati sorar, söylersin işte şu saat dersiniz, bir hasene işlemiş olursunuz. Her hasenenin yani ibadetin sevabı başka vakitte ise Recep-i Şerif'te 100'den geçer. Dikkat edin. Diğer zamanlarda bir tane hasene işleyen 5, 10 alırken Recep'te 100 alır, 1000 alır değerli gönüldaşlarım. Ve dolayısıyla buna göre Recep ayında işlenen ibadet ve iyilik, yapılan hizmetlerin manevi ecri ve sabrı 1'e 100 merhalesindedir. Şimdi Recep ayına başlarken değerli gönüldaşlarım, Recep eza ve cefayı terk içindir. Recep tövbe ve pişmanlık ayıdır. Recep hürmet ayıdır. Recep ibadet ayıdır. Recep ekleme ayıdır. Recep hayata yeniden başlama ayıdır. Niçin bunları bazı büyüklerimiz söylüyorlar? Şundan dolayı. Şimdi bir insan değerli gönüldaşlarım, Recep ayına geldiği zaman şöyle kendisine bir çeki düzen veriyor. Diyor ki ya Allah Azze ve Celle bize Recep, Şaban ve Ramazan'ı nasip etti. Şöyle bir kendime bir çeki düzen vereyim. Bir kendime manevi açıdan bir kendimi yücelteyim, yükselteyim diye söylüyor. İnsan manevi açıdan manen bunu ortaya koyuyor. Bununla beraber değerli gönüldaşlarım, Recep ayında tövbe ve pişmanlık zamanıdır. Yani bir günahım mı var? Haydi tövbe edelim. Bir hatam mı var? Haydi düzeltelim. Bir sıkıntım mı var? Haydi ortadan kaldıralım. Bir problemim mi var? Haydi onu çözelim. Bir sorun mu yaşıyorsun? Haydi sorunu ortadan kaldıralım. İşte Recep ayının böyle bir güzelliği vardır değerli gönüldaşlarım. Ondan dolayıdır ki Recep ayı tövbe ve pişmanlık ayıdır. Mesela ben şöyle dursam, Allah'ım ben çok günah işledim. Allah'ım ben çok büyük hatalar ettim. Allah'ım ben çok büyük sıkıntılar verdim kendime. Beni affeder misin desem ve bunu Recep ayında yapsam, içten gelerek bu tövbeyi ortaya koysam affolur mu? Affolur. Recep ayında Allah'ım ben şunu yaptım, şöyle bir pişmanlık duyuyorum. Allah'ım ben nefsime yenildim, zina yaptım. Pişman oldum. Allah'ım ben işte faiz yedim ama pişman oldum. Allah'ım ben işte içki içtim ama pişman oldum. Allah'ım ben kumar oynadım ama pişman oldum. Allah'ım ben filancasına yalan söyledim ama pişman oldum. Allah'ım ben filancasına arkasından atıp tuttum, gıybet ettim ama pişman oldum. Allah'ım ben ibadet yapmak istedim, namaz kılmak istedim ama kılamadım, pişman oldum. Allah'ım ben oruç tutmak istedim ama tutmadım, tutamadım, pişman oldum. Allah'ım ben hırsızlık yapmak istemiyordum ama yaptım, pişman oldum. Allah'ım ben hayatımı iyi bir insan olarak yaşamak istiyordum ama kötü insan oldum. Dibine vurdum kötülüğün. Ama pişman oldum. Allah'ım beni affeder misin? Dese bir insan Recep ayının şöyle başlangıcında otursa bir akşam şöyle ve dese ki Allah'ım ben şu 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 hataları yaptım, affeyle. Allah'ım ben şu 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 sıkıntıları meydana getirdim, affeyle. Allah'ım ben senden başka gidecek kapım olmadığı için ben sana geldim. Senden af diliyor, af dileniyorum, ne olur yardım eyle dese değerli gönüldaşlarım, Allah Recep ayında yaptığı için inşallah affeder. Şimdi değerli gönüldaşlarım, Recep ayına geldiniz değil mi? Bu akşam Recep ayı başlıyor diyelim. Bu akşam Recep ayı başlıyor. Şöyle güzel bir abdest alalım. Önce güzel bir abdest alalım. Alabiliyorsak gusül abdesti alalım. Alamıyorsak da normal abdestimizi alalım. Şöyle yatsı namazından sonra Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Başta. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sonra niyet ettim iki rekat nafile namaz kılmaya diyelim. Nafile namaz kılmaya diyelim. Ve birinci rekatta değerli gönüldaşlarım ve dahi kardeşlerim, Subhaneke Fatiha ve Zamm-ı Sure olarak Duha suresini okuyalım. Sonra rükû secde geri kalkalım. Fatiha suresi ve İnşirah suresi okuyalım. Sonra rükû secde ve namazımızı tahiyyatla beraber bitirelim. Ve arkasından da Allah Azze ve Celle'ye içimizden ne geçiyorsa, neyimiz varsa bunu dökelim. Pişmanlığımızı ortaya koyalım. Tövbe ve istiğfarımızı ortaya koyalım. Allah'ım, Recep ayı hürmet ayıdır. Ben sana hürmet ediyorum. Ne olur hürmetimi kabul eyle diyelim. Allah'ım ben ne olur hürmet ediyorum sana. Recep ayı senin ayındır. Ben sana yalvarıyorum. Senden istiyorum. Ne olur Allah'ım bana bu şu an şu Recep ayının şu ilk gününde bana isteklerimdeki, arzularımdaki hayırlı olanları nasip eyle. Allah'ım ben günahlarıma tövbe ediyorum. Hatalarıma tövbe ediyorum. Yanlışlarıma tövbe ediyorum. Ne olur beni affeyle. Allah'ım ben filanca günahı işledim. Özel kimseye söyleyemediğiniz günahlarınızı Allah Azze ve Celle biliyor zaten. Saklasanız da biliyor, söyleseniz de biliyor, duyursanız da biliyor, duyurmasanız da biliyor. Allah Azze ve Celle biliyor. Onun için Allah'a itiraf edelim. Recep ayının birinci günü günahlarımızı itiraf günüdür. Recep ayının birinci günü günahlara tövbe günüdür. Recep ayının birinci günü hürmet günüdür. Recep ayının birinci günü ibadet günüdür. Onun için değerli gönüldaşlarım, Recep ayının ilk gününde Euzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim diyeceğiz.
Niyet ettim iki rekat nafile namaz kılmaya. Recep namazı diyen var, işte Recep ayının birinci gününün birinci namazı diyen var. Önemli değil. Hepsi nafile namazdır onların. Nafile namaz kılmaya diyeceğiz. Nafile namaz kılmaya dedikten sonra ne yapacağız değerli gönüldaşlarım? Birinci rekatta Subhaneke Fatiha Duha suresi, ikinci rekatta Fatiha İnşirah suresi okuyacağız. Ve sonra namaz bitireceğiz. Yerimizden kalkmadan ne yapacağız? Allah Azze ve Celle'ye itiraflarımızı yapacağız. Kimin ne itirafı varsa yapsın. Buna itiraf namazı da diyebilirsiniz. Kimin ne itirafı varsa muhakkak Allah'a etsin. Zaten biliyor Allah Azze ve Celle. Sen itiraf et, af dilen. Ben itiraf ediyorum, af dileniyorum. Allah'ım ben filanca günahı işledim, affet beni diyorum. Sen zaten biliyorsun. Ama ben itiraf ediyorum, etmek zorundayım ben. Başkasına kime itiraf edeyim? Mustafa'ya mı edeyim? Ahmet'e mi edeyim? Fatma'ya mı edeyim? Ayşe'ye mi edeyim? Kime edeyim ben bunu? Onlara etsem onlar benim adıma kullanır. Oo hoca sen filancasını yapmıştın ha derler. Ama Allah Azze ve Celle'nin öyle bir şeyi yoktur. Asla ve kata Allah Azze ve Celle ikiyüzlük yapmaz. Allah Azze ve Celle asla ve kata yanlış yapmaz. Allah Azze ve Celle'ye verilen sır bir başka yerde, bir başka fanide bulunmaz. Bulunamaz. Çünkü Allah Azze ve Celle ne yapmaz? Tabiri caizse gambazlık yapmaz. Allah Azze ve Celle ikiyüzlük yapmaz. Öyle bir şey yok. Haşa. Allah Azze ve Celle'ye tam manasıyla güveneceğiz. Tam manasıyla inanacağız. Namazımızı kıldıktan sonra birinci gün itiraf edeceğiz. Günahlarımızı sadece Allah Azze ve Celle'ye edeceğiz. İtirafımızı. Allah'ım filanca günahı işledim. Bitti. Yapacak bir şey yok. İşlemişsin zamanında. Nefsine yenilmişsin, şeytana yenilmişsin, insanlara yenilmişsin, işte mevzuya yenilmişsin, hayata yenilmişsin. Olmuş. Olmaması gereken bir şey olmuş. Bakın değerli gönüldaşlarım. Ne yapacağız? Recep ayının ilk günü namazı kıldıktan sonra itiraf edeceğiz. O gün itiraf namazı ve itiraf gecesi olacak. Ama böyle itiraf ederken de böyle artistçe değil. Ha, ben işte zina yaptım, ben affet değil. Değil. Başımızı eğeceğiz. Allah'ım ben hata ettim. Ne olur beni affeyle. Allah'ım sana mahzun gönlümle hatalarımı itiraf ediyorum. Beni bu itirafımla beraber affı mağfiret eyle. Allah'ım Senin rızanı istiyorum. Rızanı alabilmem için de bu günahlarımın affolması lazım. Ne olur affeyle. Ya Rabbi, bu gecenin itirafından, bu geceki itirafımdan, bu gece doğacak olan rahmetine ve bereketine çok muhtacım. Ne olur beni dergah izzetinden geri çevirme. Allah'ım, bu gece kullarına sen çok merhamet edersin. Çok affedersin. Gönüllerdeki günahları affedersin. Beyinlerdeki günahları affedersin. Zikirde yapılan günahları da affedersin. Ne olur Allah'ım beni affeyle. Ben senin kapına geldim. Senden istiyor, senden dileniyorum. İtirafımı sana ediyorum. İtirafımdan dolayı ne olur beni kınananların yanına koyma. Beni kınanmışlarla beraber etme. Allah'ım ben sana itiraf ediyor. Senden yardım istiyorum. Senden merhametini istiyorum. Ne olur yardım eyle. Merhamet eyle Allah'ım. Merhamet eyle Allah'ım. Merhamet eyle Allah'ım diyerek duasını edecek. İçinden ne geliyorsa, hangi duayı etmek istiyorsa, ne geliyorsa duasını edecek. Ve duasını ettikten sonra da Rabbim Teala Hazretleri onun duasına icabet eder ve günahlarını affı mağfiret eder. Hatalarını gizler ve o insan Recep ayının birinci günü ne dedik? Muhabbetimizin, vaazımızın başında Recep ayına ne derler? Sağır ay derler. Günah ve hatalar affedildiği zaman Recep ayına tertemiz bir şekilde girmiş oluruz. Onun için Recep ayının birinci gününde itirafımızı etmeyi unutmayalım. İtirafımızın, itiraf namazı da diyebileceğimiz nafile namazımızı kılmayı unutmayalım. Ve itiraf duamızı etmeyi unutmayalım. Recep ayının birinci akşamı muhakkak ve muhakkak bunu yapalım diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ederken ne olur? Kendinize bir çeki düzen verin bu akşam. Kimseyi dinlemeyin. Kendinize çeki düzen verin. Biz Rabbimizle birlikte olacağız. Biz Rabbimizi çok seviyoruz. Rabbimizle bu gece birlikte olacağız deyin. Allah'ın izniyle kazanan tarafta olursunuz diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.